Her şey yolunda hocam.
Sen nasılsın? Yırtık oluyor.
Siz yanlış hatırlamıyorsam 2007'de böbrek yetmezliği teşhisi kondu.
Evet.
8 sene idare ettiniz.
9 sene tedavi gördüm. 8 sene yıldır diyaliz hastasıyım.
Diyalize.
Valla 1,5-2 sene falan oluyor herhalde.
Şimdi 2 sene. İlk kez mi çağırdık sizi?
Evet, ilk kez çağırdınız.
Böbrek yetmezliği niye olmuştu şeyden mi? Hipertansiyondan mı?
Hipertansiyondan.
Farkında olmadan birden
Farkında olmadan bir anda gece 3'te.
hastaneye gittiniz, kötüleştiniz.
Evet, kötüleştim.
O sırada teşhis kondu.
Evet hocam.
Öncesinde bilmiyordunuz. Hastamız Hatice Ayçin, 53 yaşında, Çanakkale'li. Hatice Hanım 2007 yılında hipertansiyon nedeniyle böbrek yetmezliği teşhisi kondu. 9 yıl diyalize girmeden medikal tedavilerle süreci yönetmeye çalıştı. Ancak 8 yıl önce artık son dönem böbrek yetmezliği geliştiği için diyalize bağlanmak zorunda kaldı. Bu süre zarfında nakil için bir takım çabaları oldu. Öncelikle eşinden böbrek alınması için süreç başlatıldı. Ancak doku uyuşmazlığı olduğu için nakil gerçekleştirilemedi. Kendi çocuğundan da açıkçası kıyamadığı için böbrek istemedi. 8 yıl boyunca diyalize girdi. 1,5 yıl önce Hatice Hanım merkezimize böbrek nakli olmak üzere müracaat etti. Tabii bu uzun bir bekleyiş oldu. Hatice Hanım'ın içinde risk fazlaydı. 10. yıla yaklaşmıştı ve komplikasyonlar oluşmaya başlamıştı. Bu süre zarfında Hatice Hanım'ın başka bir çaresi olmadığı için beklemek zorunda kaldı. Kendisine 1,5 yıllık süre içinde maalesef uygun böbrek bulunmadı ama Hatice Hanım her gece çantası hazır vaziyette, telefonu yanı başında her an böbrek çıkacakmış gibi bir heyecan içinde bekledi. Bundan 10 gün önce Balıkesir'de beyin ölümü gerçekleşen bir kişinin yakınları organların bağışlaması sonrası uygun böbrek Hatice Hanım'a denk geldi. 2 saatlik başarılı bir operasyonla Hatice Hanım'ın böbrek nakli işlemini gerçekleştirdik. Bugün de Hatice Hanım'ı hayırlısıyla evine taburcu edeceğiz.
Çok güzel duygular. Tekrar hayata tutunmak çok güzel. Çok mutluyum. Bedenen, ruhen çok çökertti. Her an ölecekmiş gibi bekliyordum. Yani yanımda çok yakınlarım, yani tanıdıklarım, arkadaşlarım ölünce kendimi her an ölüme hazır hissediyordum da. Organ bağışı yapmak yaşamaktır. Yaşamak hayat demektir. Hayat ailenle birlikte güzeldir. Herkes organ bağışı yapsın. Yani bir umutla beklemek. İnşallah beni de bir umutla çağırırlar diye hep bekliyordum. Bir anda telefonumuz çaldı. 2 saat içinde burada olmamızı gerekti dediler. Apar topar geldik buraya. Şu an çok mutluyum.
Kayıda yazıldıktan sonra bu çantamı hazırlamaya başladım. Her umutla bekledim. Telefonum çalacakmış gibi her şeyimi hazırlayıp içine bekledim. Bir anda telefonum çaldı, bir anda burada bulduk kendimizi.